Kıymetli dostlar merhaba. Malumunuz Marmara'dan ne zaman bahsetsek e, Gemlik'ten bahsetmeden geçmedik. Çünkü orası da Marmara ve Marmara'nın riskli bölgelerinden olan yer Gemlik Körfezi, İznik, Mekece diye defalarca bunu anlattık birçok videoda. Hatta on dört Mayıs'taki videomuzda da e, oraya özellikle dikkat çekmiştik. Şimdi arkadaşlar burada e, bu depremler sürpriz değil. Tekrardan onu söyleyeyim. Özellikle doksan dokuzdan sonra bu Armutlu bloğundaki gerilim, oraya bir aktarılan stres transferi, enerji, artık her ne diyorsanız bunun olduğu aşikardı. Gemlik Körfezi'nin ziyade, yani Körfez'in içerisindeki depremlerden ziyade daha da şu anda karasal olarak özellikle İznik Mekece kolunun kılcal bir uzantısı olan bölgelerde, fay haritasında göremiyorsunuz onları, farkındayım. Özellikle o kılcal damar, böyle serseri kırıklar, yancı kırıkların üzerinde bu depremler gerçekleşiyor. Ee, ana kol üzerinde değil ama bu, bu tali kollardaki bu tip depremler, yani orta büyüklüğe yakın depremler de yine bu ana koldaki depremi tetikleyebilir. Yani bunun e, daha önceki örneklerinde yaşadık. Mesela Narlı'daki depremin gidip de Doğu Anadolu fayını, Ölüdeniz kırığını komple tetiklemesi gibi. E, ve buradaki depremleri çok dikkatli şekilde takip etmemiz gerekiyor. Zamanını, gününü, şunu bunu söyleyemeyiz. Zaten bunu söyleyecek hiçbir teknoloji, hiçbir insan, hiçbir böyle manevi bir kuvvet yok. Burada depreme hazır olacağız. Özellikle Gemlik Körfezi, Bursa, Yalova, burada bu depremlere hazır olacağız. altı buçuklara kadar deprem üretebilecek bir yer. Şu anki bugünkü o iki tane dörtlük, biri dört onda iki, biri dört, biri de üç onda sekiz yanılmıyorsam. Tam öyle bir yerde toplanmış ki oradaki deprem kümeleri e, orada bir sancılanma olduğunu gösteriyor. Bir anda gelmez. Belki bugün, yarın gelmez. Bakarsınız bir ay sonra gelir, iki ay sonra gelir. Onu bilemeyiz. Belki de beş dakika sonra siz bu videoyu izlerken de gelebilir. E, orada e, depreme dayanıklı evlerde oturacağız. Orası şu anda Türkiye'de bizim en çok e, riskli gördüğümüz bölgelerden bir tanesi. Biz derken e, bilim camiasından bahsediyorum. İznik Mekece kolunu zaten biliyorsunuz yedi, yedi onda dörde kadar deprem üretebilecek bir yer. Çok yakın zamanlarda konuştuk bunları ve sürekli tekrar ediyoruz ki önlemlerinizi alın diye. Deprem bildim diye bir şey yok. Deprem bakarsınız şimdi olur, bakarsınız on sene sonra olur veya birazdan olur. Ee, ama burada deprem olacak arkadaşlar. Bunun kaçışı yok. Yani göz göre göre ben burada geliyorum diyor. Haberiniz olsun, tamam mı? Bu korkutma veya insanları paniğe sokma gibi bir algı oluşturmaz umarım. Görünen köy kılavuz istemiyor. Baştan beri söylediğimiz yerler. Bazı yerler için de diyoruz ki burası büyük deprem üretmez. Burası en fazla şu kadar üretir. Yıkım yapacağını zannetmiyoruz diye konuştuğumuz yerler de oluyor. Aynı Marmara'nın içindeki e, o özellikle Kumburgaz segmenti ne oldu? altı onda iki bizim söylediğimiz büyüklüğü geçmedi mesela. E, şimdi Avcılar segmentinde maksimum altı buçuk üretir diyoruz ya. Yani çok böyle Afet boyutunda bir yıkım yapmayacağını söylüyoruz. Ama Bursa ve Gemlik'teki bu faylar için aynı şeyi söyleyemiyorum. Burada yıkım yapar arkadaşlar. Hoşçakalın.